Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Google sitesiyle nasıl profesyonel görünümlü bir site yaparız onu göstereceğim. Öncelikle arama motorumuzu açıyoruz. Buraya arkadaşlar Google Sites yazıyoruz. Sonrasında ilk gelen uzantıya değil, yanlış bastım. İlk gelen uzantıyı değil, şuradaki Google Site Sign In yazısı var. Buraya basıyoruz. Sonrasında benim hazırlamış olduğum bir sürü şey var burada. Web sitesi var. Şimdi birlikte bir tane daha hazırlayabiliriz. Sağ altta artı tuşu var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Ve karşımıza böyle boş bir sayfa çıkacak. Önce site adımızı buradan başlayabiliriz arkadaşlar. Site adımız ne olsun? Mesela futbol olsun. Bunun arkadaşlar bu yazıyı isterseniz kalınlaştırabiliyorsunuz, eğik yazdırabiliyorsunuz ama ben böyle kalın daha çok seviyorum. Başlığını filan yazının büyüklüğünü küçüklüğünü şey yapabiliyorsunuz, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sağ üstte yayınla bölümü var. Bu yayınla bölümüne tıklıyoruz. Şimdi bize web adresi verecek. Yani domain dediğimiz şeyi verecek. Tabii ki de bu ücretsiz olacak. Şimdi buraya arkadaşlar futbol haberleri oldu mu? Oldu. Futbol haberleri. Güzel bir ad. Her şu arkadaşlar butonu sakın işaretlemeyin. Çünkü sizin siteniz arama motorunda gözükmeyecektir. Popülerleşse bile popülerleşmesi zor ama. Buradan yayınla tuşuna basıyoruz. Tabii bunu işaretlemeyeceğiz kesinlikle. Yayınla tuşuna basıyoruz. Ve şeyimiz yayınlanıyor. İnternet sitemiz yayınlanıyor. Sağ üstte site adımızı girmemiz gerekiyor şimdi. Buraya futbol, bir dakika, caps lock'a çıkmış. Futbol haberleri diye yazdık. Buradan logo ekleyebiliyoruz istersek arkadaşlar. Burada karşıya yükle dediğimiz zaman kendi bilgisayarınızdan, seç dediğiniz zaman Google Drive olsun, normal Google'dan arayabilirsiniz olsun. Ben normal Google'dan arayacağım şimdi. Buraya futbol topu diyeceğim. Bir sürü <laughs> top çıktı. Şimdi şunu seçelim. Ekle.
Böyle arkadaşlar sitemizin logosunu da yapmış olduk. Sitemiz logo halinde bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Tamam. Şimdi biraz altlara geldiğimiz zaman tabi buradan silebiliyorsunuz. Silmenize gerek duymuyorum şu anda ben. Resmi değiş var. Karşıya yükle ve seç. Ben resmi seç diyeceğim. URL ile değil de arama ile diyeceğim. Buraya futbol yazacağım. Şu olsun. Bunu seçtik. Seç diyoruz. Ve arkası bu şekilde oldu. Buradan arkadaşlar şeyin parlaklığını ya da matlığını şey yapabiliyorsunuz. Şöyle daha güzel oldu. Buradan sıfırlayabiliyorsunuz. Üst bilgi türünde arkadaşlar büyük banner yaparsanız daha güzel olur. Yani daha albenili olur siteniz. Tamam. Sağ bölüm yukarı bölümlere geldiğimiz zaman arkadaşlar buradan geri alıp ileri alabiliyoruz. Buradan ön izlemesi var. İşte buradan bağlantınızı isterseniz kopyalayabiliyorsunuz. Buradan bu ne lan? Ha, şeyini değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben bunu çok beğendim. Bu popülerleşti ama ben bu Gmail'i kullanmıyorum. Başkasına geçeceğim derseniz buradan da geçebilirsiniz. Tamamlandı diyebilirim. Buradan diğer bölüm var. Siteyi çoğaltabiliyorum. Sürüm geçmiş sorun filan. Tamam. Bunlar çok önemli bir şey değil. Sağa geldiğim zaman ekle bölümünde arkadaşlar metin kutusuna bastığımız zaman kısalıp işte daralabilen bir metin kutusu açılıyor. Burada futbolla ilgili her şeyi yazdım. Yazımızı şöyle hepsini alıp kalınlaştırıp eğikleştirip buradan da istersek ortaya alabiliyoruz yazımızı. Ben yazımızı büyüteceğim. Futbol. Tamam, böyle dursun. Muhtemelen yanlış yazdık da neyse. Buradan arkadaşlar dediğim gibi yazımızı büyütüp küçülebiliyoruz. Böyle sağa sola getirebiliyoruz buradan. Bunu hiç şey yapmadım ama kullanırsınız belki. Buradan da siliyorsunuz. Tamam. Metin kutusu bu ekli drive falan çok işinize yaramayacaktır. Benim de yaramadı açıkçası. Buradan arkadaşlar düzenler bölümü var. Buradan kendi düzenlemelerinizi yapabiliyorsunuz. Yine mesela resim seç diyeceğiz. Buradan futbol ayakkabısı, muhtemelen krampon yazacaktım da oldu, futbol ayakkabısı. Mesela şunu seçelim.
Şu ya da şu. Şu daha güzel duruyor. Tamam, sağ alttan ekle tuşumuz var. Buraya basıyorsunuz. Hadi. Heh, geldi. Kram yok. Şuraya diyelim. Halı saha ayakkabısı dedik. İşte altlara bir şeyler daha yazın. GG, MG bir şeyler yazın işte. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bu tuval bölümünden arka planı değiştirebiliyorsunuz. İstersek dediğim gibi buradan resim seç deyip aramayla yapabiliyorsunuz. Ama ben şu mavi olanı daha çok tercih ettim. Şu GG yazısını silelim, kötü durur. İşte ikili olan var, üçlü olan var, dörtlü olan var, böyle olan var. Yani istediğinizi buradan şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Alt başlık bunları filan dedim size. Böyle isteğinize göre değiştirebiliyorsunuz. Buradan bölüm kopyalayabiliyorsunuz. Buradan dediğim gibi silebiliyorsunuz bu şekilde. Şöyle silelim boş olan yerleri. Tamam. Alta geldiğim zaman daraltılabilir metin var. Yine dediğim gibi böyle daraltılıp uzayabiliyor vesaire. Bu şekilde bir şeyler yine yazabilirsiniz bu arada. İçindekiler tablosu arkadaşlar, mesela sizin siteniz bayağı büyük, geliştirdiğiniz sitenizi ve bulmakta zorlanıyorsunuz. Buradan içerikler tablosunu verip mesela futbolla ilgili her şeyi yazdım. Buraya tıklayıp, tabi ben şu anda düzenleme modunda olduğum için şey yapmıyor da, buradan tıklayıp şey yapabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz bunu da görüntüleyemeyebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar resim rulosu var. Buradan resim ekleyip şey yapabiliyorsunuz. Resim yükle ya da seç. Resim seç diyorum. Buradan fotoğraflara giriyorum. Kendi fotoğraflarım var. Mesela buyla bunu seçtik ve ekledik. Biraz bekleyeceğiz. Ve ekleye basıyoruz. Olup bitiyor arkadaşlar hepsi bu şekilde. Sonra düğme var. Buradan mesela YouTube yazıp buradan link bırakabiliyorsunuz. Mesela şöyle kendi kanalımıza girelim. Videolarımız. Üstteki bu uzantıyı alıp kopyalayıp buraya yapıştırırsıp ekle derseniz linkiniz de burada oldu. Buradan dolu var, dış çizgili olan var, metin olarak var. Bu daha çok tercih ediyorum. Bunu isterseniz buradan tekrar düzenleyebiliyorsunuz. Instagram'ınızı yazabiliyorsunuz vesaire. Hepsini yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıştırıcıyı çok kullanmıyorum açıkçası. Formlar, grafikler, bunları kullanmıyorum. Muhtemelen siz de kullanmayacaksınız. Sayfa bölümüne geldiğimiz zaman Burada bir şey yok. Ha evet. Burada mesela bu ana sayfa, bir link bırakırsın adama. Buraya basar, ikinci sayfan gelir. Anlatabiliyor muyum? Sonra temalara gelirsiniz. Buradan tema seçebilirsiniz arkadaşlar. Buradan mesela Impression'ı seçelim. Bu baya kötü durdu. Bir dakika. Bunu da sevmedim. Şu iyiymiş. Bunu sevdim mesela. Bu güzel duruyor. Bu sevdim. Bunun isterseniz renklerini de değişebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Yeşil ya da mavi. Mavi güzel duruyor. Böyle istediğiniz resmi buradan seçebiliyorsunuz. Neyse. Bir şey daha gösterecektim size. Ayarlar bölümüne geldiğimiz zaman özel URL'ler bölümü var. Kendi domaininizi buradan atayabiliyorsunuz arkadaşlar her şekilde. Sizin domaininiz .com'lu olabilir, .org'lu olabilir. Siz dersiniz ben nereden domain alacağım? Size bir tane site önerebilirim. GoDaddy arkadaşlar. GoDaddy gerçekten güzel de fiyatları olan bir internet sitesi. 30 liraya kendi domaininizi alabiliyorsunuz .com'lu. Mesela ben buradan futbol deyip arama yaptığım zaman mesela futbolxc.com'dan 9000 TL tabii ki. Bu olmadı, bir dakika. 30 liraya alabiliyorsunuz da şeye göre değişiyor tabii ki bu. 9000 TL dedi tabii ki, bu almayın. Yani gerek yok. Buradan direkt yapabilirsiniz. O yüzden kendi URL'nizi alma, işte domaininizi almak istiyorsanız alabilirsiniz. Sağ üstte yayınla bölümü var. Bu yayınla bölümüne tıkladığımız zaman önceki ve yeni halini gösteriyor buradan. Şöyle değişebilirsiniz. Sonra YouTube'a basıp kendi dediğim gibi kanalımı şey yapabilirim. Sonra tekrar yayınlaya basıyorum. Ve sitemiz yayınlandı arkadaşlar. Ben bunu nereden göreceğim? Burada ataç benzeri bir şey var. Buraya tıklıyoruz. Bağlantıyı kopyala diyorum. Normal Google'a yapıştırıp Enter'a tıkladığımız zaman bizim internet sitemiz geliyor. YouTube'a bastığınız yine YouTube geliyor vesaire. Bunlar geliyor arkadaşlar. Bir şey daha göstereceğim sizlere. Benim önceden yapmış olduğum bir internet sitesi var. Bunun linkini aşağıya koyacağım. Oradan da örnek vesaire alıp yapabilirsiniz. İçindekiler bölümü burada mesela. Korona ile alakalı bilgilendirici metinler böyle bakabilirsiniz buradan arkadaşlar. Aşağıya linkini dediğim gibi koyacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok internet sitesi açma videoları ya da öğretici videolar talep ediyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.